Marmara'nın yeni bir bölümünden herkese merhaba dostlar. Yine bomba gibi bölümüne sizlerleyiz. Hadi başlasın. Dostlarım, kıymetli dostlarım, Marmara'ya geçtik ve savaşçı oynama oynamak istiyoruz ve elit bir çar yapmak istiyoruz. Elit bir çarın itemleri de elit olmalı. Şu an çok pahalı. Toplamda bu iki iteme üç yüz won vereceğim. üç yüz won vereceksin Ali çüş demiş olabilirsiniz şu an. İtemleri bir bakmanızı istiyorum. Arkadaşlar on beş ateş, sekiz saldırı hızı, elli S T R. Yani mele için, Hydra için elit diyebileceğimiz saldırı hızı, ateşli ve S T R'si tam oran. Çok güzel H P üretimi, C P üretimli güzel bir kask arkadaşlar. Güzel bir kask. Ve zırhı da göstereyim. elli S T R, on H P absorbe, iki bin H P, on rüzgar ve dört saniye buzun güçlü, otuz S T R'li, toplamda seksen S T R'li buzun güçlü, absorbeli Hydra'nın, Hydra'ya yine çok güçlü bir item e, ve diğer kısımlarda da çok güçlü bir item arkadaşlar. Bu item de var, bu item de var. Bizim de burada ateş ve şimşeğimiz vardı diğer zırhtan. Buradan da rüzgar geliyor. Hepsi lazım yerine göre. Böyle itemleri bulamazsınız. Piyasada yok arkadaşlar. Dengi yok. Bu kardeşimiz savaşçı bozuyormuş. O yüzden satıyor. otuz won peşin veriyoruz. Devamı Alnilam'dan gelince, yani otuz won'u almıyoruz. üç yüz won'u alıyoruz. Çarımıza hayırlı uğurlu olsun. Kardeşimizle de anlaştık. Ona da selam olsun B B Wolf. Bayağı sevdiğim bir kardeşimdir. Şöyle otuz won'u aldık gibi oldu ama tabii ki otuz won değil. iki yüz yetmiş won borç. Hasarımızı da hep birlikte görelim dostlarım. Bakalım hasarımız kaç K? Hasarımız arkadaşlar otuz üç K'ları gördüm az önce. Bir otuz üç K aynen gördük. otuz K civarı vuruyorduk. Tabii seksen S T R artı on S T R de buradan geldi. S T R'miz arttı. Bir de bunun artısı da fazla olduğu için güzel hasarlar. Şu an kolyemiz metinli değil. Yani metini kesiş hızımızı gördünüz. Yani metin bir vardı bir yoktu gerçekten. Hasar ikna edici ama tabii bu gidecek. Bu gidince bayağı düşer hasar. Tengu gidecek. Hasarı bir de Hydra'da denemesek olmaz arkadaşlar. Tabii ki Hydra'da da bir hasarımızı deneyelim. Şöyle bakalım, Hydra oyun bir dondu. Bu Hydra'ya girişte bir donuyor bazen. Hydra'da da hasarımızı görelim arkadaşlar. Bakalım kaç vuracağız. on dokuz e, gördüm arkadaşlar. on dokuzu gördük. E, gayet keyifli bir hasar. E, bir düştü. Ha, on dokuz şeyden ötürüymüş. Biliyorsunuz zırhımızda buz saniyesi var ya. Onun hasarıymış. Tabii ki şu an daha server'a yeni girdik. Ve tabii şeyimiz yok. İşte elementel güç yok. Bu eksik, tılsım eksik, eksiklerimiz var. Daha Marmara'ya yeni geçtik. Ama hani Duo Hydra'da ne iş yapıyoruz, ne kadar güçlüyüz diye bir bakmak adına, hasarı da bir görmek adına bir geldik arkadaşlar. Burada yine full artı full bir girim diyebiliriz. Hani gayet her şeyi basıyorum yani. E bir tek şunu basmıyorum. Yutnori gizemi. Bunu saklamıştık. Hasarımız böyle. Yani duo yapmaya kesinlikle yetecek bir hasar. Duo yaparken yeterli bir hasar. Duo yaptırır bize bu hasar. Tılsım gelecek. Tabii çok bir tılsım gelmeyecek aslında. Tılsım gelecek dedim de. Alnilam'dan öyle çok yüksek bir tılsım gelmeyecek. Tabii kolyemiz gelecek. Bak elli S T R kolyemiz direkt hasar arttırır. Sonra başka neyimiz gelecek? Bileziğimiz çok iyi değil ama gelecek bir elit bileziğim yok zaten.
Başka bakalım bir ateşimiz elit. Zırhı dokuz yapılabilir. Kemer dokuz olabilir. Hani onlar yine küçük faktörler ama onlar olabilir arkadaşlar. Hasarı göstereyim. Bu buz süresi gelince on dokuz vuruyor ama buz süremiz çok az bizim. Sadece dört saniye var. Ama ben hiçbir zaman böyle solo hidra falan bir planım yok dostlarım. Hani böyle solo hidradır. O tarz bir planım yok benim. Her şeyde güçlü bir çar yapmayı planlıyoruz. Bu arada üçüncü kafada mıyız şu an? Yanımızdaki arkadaşımız herhalde biraz fazla sağlam. Nasıl yani? Galiba şu an bitiyor. üç oldu evet. Büyü çözme attığına göre bitti arkadaşlar. <laughs> Biraz ayarsız bir kesim oldu yani herhalde. İyi kestik. Şansımıza da yumurta attı arkadaşlar. Nesi yumurtası var. Nesi yumurtası. E, güzel bir ürün. Ham metal plaka mı atıyor lan burası? Biz girmeyeni unutmuşuz herhalde. bir, iki yani bilmiyorum kaç sandık var. Siz daha iyi görürsünüz. Ama yumurta var, o tatlı. Böyle arkadaşlar. Hidra hasarımız da bu. Metin hasarımız da o. Tabi daha Marmara'ya yeni girdik. Daha Anlilam'ımız gelmedi. Anlilam gelince bu çara bir onun takviyesiyle uçarız gideriz. Hidra farmını biraz yaptık arkadaşlar. yirmi K'ya kadar vurduk ama şamandan S T R aldık ve bir de iyileştirme şaman getirdi. Ondan da sardı, saldırı artı aldığımızda yirmi K vurduk bu çarla, kılıçla. Tabi dönüşümsüz güzel hasar. Farmımız da burası arkadaşlar. Hadi bakalım, kötü ruh kovma güzel para otuz M. İki tanesi. Şu anlık kötü ruh kovmayla bizi uğurlayacak mı acaba? Kutsama kağıdı. Taş sanatı beş on M atıyoruz biz arada. Evet arkadaşlar. Ee, bizi otuz M'le uğurladı. Güzel bir baş oldu. Teşekkür ederiz oyunum. Sağ ol. Dostlar bu çarı niye kasıyoruz? Bu bizim asıl çarımızın yan çarı. Farmcı erkek adını verdik. Güzel de bir isim oldu. Burada bir kardeşimiz bizi kasıyor sağ olsun. altmış bire kasacağız. Neden kasacağımızı da anlayacaksınız yavaş yavaş. Bu bizim şöyle söyleyeyim Marmara'daki çarımızın yan çarı. Hani onu belirteyim. Üstte her şeyi var. Burada hızlı hızlı kasıyor zaten. Biliyorsunuz kasma, örümcekte kasma hizmeti çok hızlı bir sistem. Zaten şu anda iki slot, iki dur slot kesti. E yirmiyiz. altmış birde bir saate olur. altmış bir dedim de bize dostlar elli dört yeter. Zaten ay ışığında elli dörtte yine burada hani hızlıca kasarız. Drop da olur. Belki altmışa atarız ama şu anlık elli dört kafi. Şahin kalkan takmam. Gerisini ayarlarız. Ona göre alırız. Mavi çelik kardeşliği yaptık. Simyacıdayız. İnşallah dostlar. E, olay da çok küçük değil vallahi. Terto Yakut keyifli bir simya. Hadi bakalım inşallah güzel bir şey yakalarız. Şöyle bunu saflık diyoruz. Sınıfa atıyoruz. Sonra buraya diyoruz. Bunu arındılamaz diyor beyler. Bu taktik bu. Sonra koyuyoruz. Vuruyoruz. Umarım Efsun gelmiştir. Bu bizim yakmayan totemdi. Dostlar bu güzel kaskı alınca on beş ateş sekiz saldırısı elli S T R bizim kendi kaskımız fazlalığa düştü. Bunu artık satacağız. kırk beş won artı bir kask alıyoruz bu kardeşimizden de. on beş ateş zehir artı kanamalı. Bu kask da güzel fiyata gider. Çünkü hem zehir hem kanama var. kırk beş won'da para alıyoruz artı. Bence gayet güzel bir takas. kırk S T R'yi de veriyoruz. Ona da hayırlı olsun. Şöyle kalp atalım. E O diyelim. Bol bol ticaret yapacağız artık bu e, Marmara'nın başlarında. Ay ışığı çarımızın ateşli itemlerini diziyoruz arkadaşlar. Önceliğimiz her zaman ekonomik ürünlerdir. Bir kaplan plaka alıyoruz. Dandik de olsa kaplan plaka her ne kadar e, tercih ediyoruz. Neden tercih ettiğimizi şöyle göstereyim arkadaşlar. Artı dört hız taşı var. Bizim için en önemli olan efsunlardan birisi o. Ateşi var bir de. Yalandan da absorbesi var. E, çok kafi bir zırh bence. Çok kafi. Dostlar hızlıca beşinci efsun attım. Şöyle yalandan. beş yüz C P geldi. <laughs> Güzel oldu vallahi. İtem tatlı gözükmeye başladı. Biz bir ona geri atarız bunu. <laughs> Korkular inanılmaz pahalı gerçekten. Bir kardeşimiz sağ olsun bize ödünç veriyor. Çok da elitmiş yani. Ödünç dedi. Korku getiriyorum Ali sana dedi. Korkuya bak. Ateş, büyü, ok, E P absorbe. Baya fena. Bu korku bizi götürür. Kendisine teşekkür ediyorum. Dostlarım bitti. Aslında bitirdik yani. Ay ışığı için çarımızı bitirdik ve şu an her şeyiyle hazır. altmış beş ateşli güzel bir çar var. Fakat bizim asıl bu çarda neden bizim suramız da vardı. Bu arada bu iki itemi suradan aldım. Neden surada değil bu çarda yapıyoruz? Çünkü ürpertici pet sandığımız var. Bunu hatırlayanlar hatırlar. Bundan biz Vayne çıkarmıştık. Ve ben dört tane de yedeklemiştim. İnşallah yine Vayne çıkartacağız dört taneden. Bismillah diyerekten ilkini açalım dostlarım. Hop. İlkinden arkadaşlar bal kabağının kafası geldi. Ee, bize inşallah bu bir işaret değildir. Bal kabağının kafasını e, yanımıza çağıralım. E, tabii tatlı bir bal kabağı ama bize tabii ki Vayne lazım. Hadi bakalım. E, tık. Hayırlı olsun. Çok güzel oldu valla. Başka bir tane daha çıkabilir. Umut oldu arkadaşlar. Bruce'umuzu çıkarttık. Hayırlı uğurlu olsun. Demek ki kafası bize orada kötü bir şekilde bir işaret vermemiş. Hayvanı da çağırdık. Şans getirdi bize. İki tane sandığımızı da yine zulamıza koyuyoruz. Vayne'imiz hazır. İtemlerimiz hazır. Çarımız güzel. otuz günlükte bu arada Vayne'imiz var. Bu çara Vayne'le bırakmayacağım arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Bu ürünleri vereceğimiz savaşçının ileriye dönük kasma durumu da olacak. O çarı doksan beş gibi de tapınağa yerleştireceğim inşallah. Planlar yapıldı. Siz rahat olun. Hep ağır gelmiş. Biraz çarımıza ep aldım arkadaşlar. Bizim biliyorsunuz diğer zırhımız çok elit. Bu altı yedisi çok güzel. Çok tatlı bir zırh. Bunda rüzgar var. Bunda da ateşte şimşek var. Bu da bizim için çok önemli. on tane kutsamamız var. Yine uğurumuz kafası, e, bal kabağı kafasını çağıralım yanımıza. Bu bizim şansımız oldu. Hadi bakalım şöyle birinci tık tık dedik. Max C P'miz geldi. Max C P'miz yine her zamanki yerinde. Hoş geldin Max C P. Eline sağlık. Efendim ikinciyi vuruyoruz. Bir saniye boyunca buzun gücü. Bakın gerçekten bunun yüksek saniyesi olsaydı bu da paraydı. Bu da işte. Sağ olsun bir saniye geldi. Vurduk. beş yüz C P bir saniye rüzgar direnci demiş. Ee, olmaz. Olmaz. beş yüz C P tabi zırhta H P yok, güzel oldu ama olmaz efendim. Vurduk. Max C P seksen yine çok sevdiğimiz zehre karşı koyma bir ve Max C P seksen. Yani en bayıldığım efsunlar. Yarısına geliyoruz efendim. Tık.
Oh, çok güzel. Vurduk hemen. C P olarak emer. Bu ne? Emer. iki C P. Yok, kötü herhalde. Vurduk. Patronlardan beceri hasarı, patronlardan saldırı hasarı. bir ile iki ananın, yani bir ile iki ne ya? Bu bir ile iki olmasa, yüksek olsa arkadaşlar vallahi kalırdık. bir ikiye kalınmaz. Kalınmaz. Allah'ım çok hep bu ya. Vurduk. Ne olur bir şey gel. Büyüye karşı direnç. Toplam değerin yüzde altı oranında. Max C P dört yüz. Büyüye karşı var bunda. Bunu bir chat'e sorayım, ilk defa geldi. Efsun'u incelediğimizde arkadaşlar bakın. Büyüye karşı direncimiz şu an bizim altı. Bu normalde bize on eklemesi lazım. Ekliyoruz. on bir ekliyor. Çünkü bonusu var ya yüzde altı. Yani bize bir büyü veriyor. Tabi yerine göre daha fazla da verebilir ama olmaz tabi. Olacak bir şey değil. Aman doğrusunu atalım. Artı dört. Aman aman dikkat edelim. Vurduk. Ne bu ya? doksandan fazla hipin olursa aldığın hasar düşer yüzde üç. Patronlardan beceri hasarı. Yine oranları tam olsa yine belki düşünülürdü ama bu ne? Yok, bu da kötü. Vurduk. Evet arkadaşlar yine haşırt. bin iki yüz doksan hep içeri doğru katladı. Bir beş tane daha aldım arkadaşlar. Çünkü en elzem bu. Yani şu an çarımızın en elzem ihtiyacı bu. Bir beş tane daha aldım. Gelmezse yapacak bir şey yok. Vurduk yine. Büyüye karşı direnç bir geldi. iki yüz C P geldi. Hadi itemim. Yap bir güzel bir S T R ya. Hadi. Hadi oğlum. Vurduk. Yine boş arkadaşlar. Hadi güzel item. Bir S T R, bir buz gücü. Vurduk. S T R, büyülü S T R sekiz. <laughs> Allah'ım Allah'ım. Vurduk. Hasarın yüzde birini S P olarak emer. Tekrarlanan atışın hasarı da yüzde iki artmış. Çok güzel bir efsun. Çok güzel. Bu da yedi yüz epti bu arada. Sonuncusunu atıyoruz. Vurduk. Bir saniye. Arkadaşlar bir saniye. Patronlardan beceri hasarı. Değil ki bu. beş yüz C P patronların saldırısı. Hmm, beceri olmalıydı galiba. Dostlar şimdi yüz on üç çarımız var. Bizim bu çarımızı yüz on beş atmamız lazım. Kafamızda en büyük dertlerden biri. Alnilam gelmeden bunu halledebiliriz. Bu Titan arkadaşlar incelediğimde değişmelik. Şimdi aman Alicim yirmi hayvan var bu Yohara'da giyilir gibi düşünmeyin. Çünkü on beş bloğu eksik. on beş bloğu olmadığı için bunu Yoharalık göremeyiz arkadaşlar. Bunun sadece on iki gücü var. Bu değişmelik bir Titan'dır. Bizim için kırk S T R bir yanın Titan'ın efsunu olamaz. Bunu değişeceğiz arkadaşlar. Bloksuz hayvan iş yapmaz. Hadi bakalım inşallah yakalarız bir şeyler. Şöyle birinci. Birinciyi vurduk arkadaşlar. yirmi şeytan yirmi ork sekiz güç. Yani şeytan ork çok güzel. Jotunluk motunluk da Bunu alan olur mu ya? Bir sorayım. Bana kızacaksınız belki ama biz bu Titan'ı değişeceğiz. Ee, burada bakın altı tane içgörü burada kanıt olarak duruyor. on iki tane on beş tane içgörü çektim. Titan'ı yansıtıyorum yansıtıyorum. Titan arkadaşlar problemi şu. Jotun yapanlar için çok güzel. Gerçekten şeytan artı ork geldi, güç geldi ama Jotuncu kardeşlerimiz birazcık daha mütevazi, yani hidracı ekip gibi ya da meleyci ekip gibi pahalı itemler tercih etmediği için ilgi göstermiyorlar. Yani bunun yerine adam bunun altı yedisi olmayanını alıyor ya da işte daha mütevazisini alıyor biliyorsunuz. O yüzden biraz göz boyayan bir Efsun. Biz bunu değişeceğiz. Kızmayın sakın. E, serverımızı değerlendirdik. Bu şekilde karar verdik. Evet, vurduk. İnşallah tabii pişman olmayacağız. E, yirmi şeytan, zeka, yarı falan geldi ama hep yarım yamalak oranlar. Bu bize yaramaz. Vurduk. Şeytan var yine. E, blok arkadaşlar. on beş blok en önemli isteklerimizden biri. Yanına güç olursa çok çok güzel olur. Hadi bakalım. on şeytan, yirmi hayvan, on ölümsüz, ork, canlılık. Olmaz. Devam ediyoruz. Ork, ölümsüz, şeytan, bu çok kötü geldi. Direkt hiç boş geldi. Vurduk bir daha. on iki çeviklik. on iki çeviklik ama yanına hiçbir şey yok. Bunu şöyle biraz ortaya alalım, daha rahat görelim. on iki çeviklik yak. Vurduk. Yine hiçbir şey yok arkadaşlar. Hadi oğlum Titan. Bir şeyler göster. on beş blok ver. En azından ormanımda kasayım. Hadi bakalım. Yarı, yansıtma, ölümsüz falan filan peşmekan. Son dörtlüye geldik. Tık. Oo, tık demeyelim baba. Tıkı bir dedik. Bu ne lan böyle çok yarım yamalak geldi. Bir daha üç yarı, aynısı bir daha geldi arkadaşlar. Son iki Efsun iki kere geldi. Son ikiye geçtik. Vurduk. Vurduk efendim ve bloğumuzu ilk defa yakaladık ama o da altı. altı blok hayvan. Aslında bakın tam e, Yohara için müsait olacaktı. Bloğu tam olsa kalırdım bu üründe. Gerçekten kalırdım. Hadi bakalım vurduk. Dostlarım ne geldi? Hayvan, güç, yansıtma, ölümsüz bilmem ne. E, buna biraz daha uğraşacağız. Devam edelim. Bir on iki tane daha aldık. İnşallah güzel bir şey yakalarız. Başladık şöyle. on iki güç. Yang düşme. Şeytan ve hayvan falan filan. Yansıtma. on iki gücü yine bulduk. Yani yine bir şey bulduk da blok yok yine ya. Chat'e bir soralım. Yine olmaz. Yine herhalde devam edeceğiz de. Bir küçük bekledik. Değişeceğiz tabi. Bir küçük bir durduk bir. Hop. Sersem, şeytan, ork. Bu da tam yine kekre titan oldu. Yani bunun altı yedisi olmayacak. Tam kar etme ürünü oldu. Yani bu titan kırk S T R olmasa altı yedide bunu al sat kar et ama tabi bize yaramaz. kırk S T R'nin yanına yakışmaz. Vurduk dostlar yine. Allah'ım. Ya abi. Bir saniye, çok güzel galiba. Blok on beş. Şeytanı var. Tamam. Tamam geldi. Hayırlı uğurlu olsun Canikom. Hoş geldin. Şeytanın da var. Cansın.
üç yarı on yansıtma, altı da ölümsüz var. Bir an yarıya on gördüm beyler. Orada bir heyecan bastı. Yarı üçmüş. Yakın dövüş onmuş. Ama güzel. Gayet tatlı. Blok ve şeytan kafi. Efsun'da biraz bir şans hissettik. Hemen tabii ki kalan efsunları biliyorsunuz harcamamız lazım. Bir tane üç efsun bileziğim var. Piyasadan da korku çektim. Ateşli korku alırken çok pahalı demiştim ya dostlar. Gerçekten çok pahalı. Korkular çok artmış. Dedim belki yakalarız. Önce bileziğimizi inşallah dört efsun yapalım. Çok yemedi. Küre istediği kadar yesin. Küreden yana sıkıntımız yok. Evet. Tamam. Bir an acaba bitirecek mi dedim. Şöyle birini şuraya birini şuraya alıyoruz. Bir ona bir ona yöntemiyle bakalım yakalayabileceğiz mi arkadaşlar? Şöyle korkuyla başladık. Korkumuz arkadaşlar on şimşek geldi, yaramaz. Bileziğimize vurduk. Bileziğimize on delici, on absorbe, on ateşin nerede dedik. Çok da kafiyeli oldu. Ee, ne oldu? on delici, on absorbe, on rüzgar. Bu ne şimdi? Bu hidra desen hidra değil. Ee, ne bu ne bu ne bu kadar? Delici absorbeli. Değişik. Herhalde değişecek tabi. Vurduk. Bu kaldı. Bu kaldı arkadaşlar. Rüzgar artı şeytanın tabi kar marjı olacaktır diye düşünüyorum. Bunu ayırdık. Korkuyu adam ettik denebilir. Bu tabi çatlaklık da oldu. Güzel oldu bu da. Bu efendim bu ne bu? Bu bir dursun, bir düşünelim bir. Bilezikten parayı kırmadık ama arkadaşlar bu bileziği biz kendimiz kullanacağız ormanda birazdan. Kendimiz gidince hem bizim için iyi hem de teklif de geldi. Yani sat alıcısı da var. O yüzden hani buradan bir, bir buçuk won gibi kar, böyle tıknaz bir karımız var. Tabii ki Efsun şansımız devam ediyorken ben de bir bilezik daha aldım inşallah. Bir item daha adam edelim. Vurduk dostlarım, vurduk ama herhalde tam olmadı bu. Biraz yarım yamalak geldi. Tık! Tıkın gücü mü? Ah! Beyler, potansiyeli gördünüz mü? Yarı efsununun tam olması durumunda itemimiz elli wondu. Kaç wondu? Çok wondu. Ama kötü kaçtı. Kötü kaçtı. Bu hali peki kaç won? Sıfır. Bu oyun böyle bir oyun. Yani buradaki yarı eksiği ile bu tabi bir işe yaramaz efendim. Tabi element de yok. Yani büyü elementsiz yaramaz. Vurduk efendim. Vurduk. Yine bir herhangi bir efsun gelmiyor. E, bu yaramaz yine. Vurduk. Ateş, şeytan, absorbe. Ateş şeytan dediğimizde arkadaşlar eskisi gibi ateşle şeytan eskiden önemsizdi. Hep söylerim. Ateşle şeytan adamı kandırır. Şeytan fiyat arttırıyor derdim. Ama Yohara'dan itibariyle Yohara'dan dolayı işe yarıyor. Ama on ateş ve yanları kötü. Şeytanın tamlığı bunu kurtarır mı diye de kendime bir sorayım. Chat'e sorayım bir. Yoharalık belki alırlar. Siz de üstte gördüğünüz gibi arkadaşlar bak chat zaten burada. Yok almayız demişler. Bu ne oğlum diyen var. O biraz ağır olmuş. Evet pardon. Vurduk.
on delici on büyü H P. Niye sevindim? Tamam pardon, niye sevindim belli. Hidralık. Hidralık tabii canım. Bunu da adam ettik arkadaşlar. Delicisi, büyüsü ve H P'si geldi. üç tane, yani büyü tam oran değil ama üç güzel efsunumuz var. Tam da hidralık. H P absorbesi yok ama önemli değil. Satılır efendim. Bu da gider. Yani düş, gideceğini düşünüyorum. Bir tane kaldı, o da kalsın, nazar boncuğu. Çarı tekrardan test edelim arkadaşlar. E, bloklu biliyorsunuz Titan'ı bunun için getirdik. Diğer itemlere de biraz dengeleme yaptım. Kostümleri de hallettik. Bakalım bu sefer deneyelim. Halledebileceğiz mi burayı? Geldik bakalım. Simyamızı da açalım. Burada tabii kasacağız. Durumları düzeltebilirsek. Hasardan ziyade dayanıklılık daha önemli bizim için şu an. Çarımızın canı ne kadar gidiyor? Hatta şu an özüt açık, evet. Özüt açık. Tamam, rahatlamış arkadaşlar. Bir önceki gelişimizde çok zorluyordu. Şu an biraz daha rahatlamış gözüküyor. Büyü şeyi yok yanımda, şebnemim yok. Ama hani halledeceğiz gibi. Şu an rüzgarımız kaç? seksen dokuz hatta. Niye az? Rüzgarda bir yanlış var. Yanlış item mi takılı? Rüzgar. Ayakkabı rüzgar değil, bloklu. Çok eksik var. Doğru itemler takılı da. Bu on. Bu on. Bu da on olunca bayağı eksik oluyor. İyi ama kasar gibi. Dostlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İki tane çok şahane item aldık ve kaskımızı ve zırhımızı gerçekten elit denecek seviyede tamamladık. İnşallah sırasıyla diğer itemleri de halledeceğiz. Buraya kadar geldiyseniz bir beğeni, bir de kanala abonelik bırakırsanız çok çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Selametle kalın.